Antalya Expo'nun yanında Yörük Çadırı Festivali yapılıyor şu anda. Konser falan oluyor işte. Etkinlikler bu şekilde düzenleniyor. Biz de güvenlik görevlisi olarak geldik buraya. Burada çalışıyoruz valla. Arkadaşlar. Dedim çalışırken en azından sizinle de bir video çekeyim, paylaşayım. Birazdan Sayın Kılıçdaroğlu gelecek. Buraya konuşma yapacak. Ondan sonra saçım başımda nasıl dağıldı ama var ya arkadaşlar, bakın bugün Mayıs'ın 6'sı ve hava o kadar çok soğuk ki bakın böyle yani sakin bir alan, koca bir tarla düşünün, koca bir arazi düşünün, koca bir arazinin içine kurulmuş olan Yörük Çadırları Festivali. Festival düzenleniyor bu şekilde. O yüzden çok soğuk. Gece nöbetine kaldık biz dün. 12-8 çalıştık. O kadar çok soğuktu ki donduk donduk. Bugün de double yapıyorum. Bugün de 4'te geldim. 12'ye kadar çalışacağım. 12'de de bir mesai daha başlayacağım. Sabah 8'e kadar çalışacağım. Biraz yoğun. Bu şekilde çadırlar var. Bu büyük çadırda belediye yemek verdi. Yemek yedik. Birazdan konser, saat 9.30 gibi konser olacak. Şu bakın konser alanı görünüyor zaten orada, büyük üstü mavili gibi bir yer. Orada konser yapılacak. Biz şu an kapıya doğru gidiyoruz. Kapıda görev alacağız. Buradaki arkadaşımla birlikte. Saçım başım darma duman olmuş. Şöyle bir alan ineceğiz. Sonra yukarıya çıkacağız. Bu şekilde. Nereye gidiyorsun? Nereye? Annen nerede senin? Hani annen? Anne yok mu oldu? Nerede? Anneyi bul, öyle yalnız takılma. Kaybolursun. Böyle. Yörük Çadırı Festivali. Yörüklerin çadırları. Burada bir şeyler satılıyor bu şekilde. Boncuklar, oyuncaklar falan satılıyor. Bu tarafta da var. İnsanlar gelmişler işte, bir şeyler alışveriş yapıyorlar. Böyle. Ben çok üşüyorum arkadaşlar. Vallahi hava çok soğuk. Antalya'da bir de dediğim gibi koca bir araziye kurulmuş bu Yörük Çadırı Festivali. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk. Neleriniz var?
Kan akışını hızlandırır.
Hünnap üzerine çalışıyoruz. Biz Isparta'dan geldik.
İçerdiği
Ha.
Hünnap kurusu, sirkesi, ezmesi, pekmezi gibi yan
minesi kan dolaşımı için faydalıdır. Hızlı bir
Ne
ürünleriyle birlikte
şekilde kilo vermenizi sağlar.
lünaf mı?
hünnap, evet.
Bu ne?
En düşük kalori
Hünnaf.
Hünnap şifalı bitkiler listesinde olan bir meyvedir.
miktarına sahip meyveler arasında yer almaktadır.
Yeni
Enerji deposudur.
He.
yaygınlaşan, yeni öğrenilen bir bitki.
Kalorisi düşük olmasına rağmen etkili bir enerji kaynağıdır.
Değişik. Ben hiç anlamam böyle şeylerden ama diyorsun ki şifalı.
Sindirimi kolaylaştırır.
Güzel.
Sindirimi kolaylaştırarak kabızlığa
Buyurun lütfen tadın.
Ay teşekkür ederim.
iyi gelir.
Allah razı olsun.
Karaciğer hastalıklarından korur.
Arkadaşlar tadına bakacağım şimdi.
Güçlü antioksidan özelliği nedeniyle karaciğer rahatsızlıklarının iyileşme sürecini olumlu etkileri
Tatlıymış, ben ekşi zannettim. Ne bu? Elma gibi. Ne bu?
Ben ekşi bir adamıyım yani ekşi
bulunmaktadır.
Estağfurullah.
şey yani.
Bağışıklığı güçlendirir.
<laughs> Ama çok
<laughs>
Günde bir avuç tüketilen hünnap meyvesi özellikle kışın çeşitli enfeksiyonel
güzelmiş vallahi. Çekirdeği de yok.
Çekirdeği var.
hastalıklardan korumaya ve bağışıklık
Hani?
Çok zayıftır çekirdeği.
sisteminizi hızlı bir şekilde güçlendirmeye yardımcı olur.
Evet çok küçükmüş vallahi hiç belli olmuyor.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Kemik ve diş sağlığı.
Kolay gelsin. Abi teşekkür ederim.
Afiyet
İçerisinde bol Orası.
Tamam göreve. Çok güzel vallahi. Beğendim. Böyle size göstereyim. Biz kapıya doğru gidiyoruz. Kapıda arama yapacağız. Gelenlerin üstünü başını yanını arayacağız. Yanımızda da jandarmalar olacak. Öyle yani. Buralarda karavanlar var. Karavanlarda tuvaletler var. İnsanlar karavanlarda tuvaletlere giriyor. Yani belediye, Büyükşehir Belediyesi organize etti buraları bu şekilde. Bakın şurada kapıda. Evet arkadaşlar, bugün Antalya Uluslararası Yörükler, Türkmen Yörük Festivali'nin son günü. Dur baştan alayım. Tam baştan alayım, şimdi olmadı. Evet arkadaşlar, bugün Uluslararası Antalya Yörük Türkmenlerin, Türkmen Yörüklerin fuarının yani festivalinin son günü. Herkes gitmiş. Bugün zaten kapanacak. Belediye kaldıracak bu çadırları bu şekilde. Bizim de bugün son nöbet günümüz. Böyle sabah şu an saat 7'ye çeyrek var. Güvenlik arkadaşlar da çay almaya geldiler. Böyle. Son gün olduğu için dedim son günü de çekeyim bari sizinle paylaşayım. Çok güzel zaman geçirdik. Buraya 3 tane sanatçı geldi. Her gün biri geldi. Musa Eroğlu geldi. Onu çektim zaten. Onu size göstereceğim ama Kubat ve Zara geldi. Onlar benim nöbetime denk gelmediği için ben hani çekemedim onların şeylerini, konser alanlarını, konser yaptıklarını, konserlerini çekemedim. Zaten gerçi gene de konser çekmeyecektim çünkü telif hakkına girdiği için şarkılarını dinletemeyecektim. Sadece konuşmaları olsaydı hani sahne arasındaki konuşmalarını size izletecektim.
O da benim zaten nöbet alanıma denk gelmediği için, nöbet shiftime denk gelmediği için çekemedim. Şöyle gözlerimi şöyle yapayım. Gözlerimi de güneşte hiç açamıyorum. <laughs> Maalesef. Ondan sonra işte bugün de son gün, çadırlar boşaltılmış. Belediye bugün ve yarın çadırları kaldıracak. Herkes evine gitti. Biz de son nöbetimizi yapıp evimize gideceğiz. Bakın zaten Antalya Expo 2016'nın hemen yan tarafındaki boş bir araziye kuruldu. Expo'nun zaten uzun minaresini <laughs> görüyorsunuz karşıda. Onu da göstereyim size. Öyle işte. Yani 4 günde bu şekilde nöbet tuttuk. Onları da dedim takipçilerimle paylaşayım, çekeyim. Böyleydi. Şöyle bir alandı. Büyük, büyük, geniş bir araziydi. Geniş bir araziye çadırlar bu şekilde konuldu. Ondan sonra konser alanı yapıldı. Yemekhane falan. Öyle yani. Çekeyim sizinle paylaşayım istedim. Öyle yani. Görüşürüz.